Page seventy-six. Watch the lecture. Part B. Listen for main ideas.
Okay, today we're going to talk about Frank Gehry, one of my favorite architects. If you
Is this loud enough? A bit?
No.
designed, like the Dancing House in Prague, you'll know why. It's a wonderful, colorful building near the river. Many use it in his designs. For example, he designed a mall in California with a huge wall, six stories high, while designing strong, beautiful, and purposeful structures. Now go build something.
Okay, what is architecture? What does design look like?
I said I said combination of art and science.
You're right, what did you say?
Uh, compose with um, science and art.
Hiçbir fikrim yok.
This one, there's a mistake. I will be going my cousin.
Going to my
Going to my cousin.
I will be with my cousin.
cousin house.
Very good. So you could say, I'm going to my cousin's house, or
I will be with my cousin. It's can you say?
yeah, you could say, I will be with my cousin, or I'll be going to, if we want to make this um, future continuous, what different verb could I put here?
And
Hanging, meeting.
Meeting, what did you say?
hey, hanging
Oh, hanging out. What did you say, Brett?
hanging.
Yeah, hanging, hanging out with, okay, my cousin.
Ya YouTuber'sınız. Ben kendime hayrım yok.
Benim yanımda ama ben yine de kullanmıyorum.
Sen ayrı bir erme seviyesine gelmişsin.
Ben ayrı bir olayım.
Bir kuralı der, herhangi bir nesne tripod'dan daha iyi tripod olma özelliğine sahiptir.
Tamam, oldu bence. Tamam. Kamera neredeydi? Umarım o kameradır. Ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Krem sürem. Kremim nerede? Ne diyeyim? Selamlar. Çok uzun bir zamandan sonra tekrar e, YouTube'a video attım. Aslında uzun süredir aklımda olan bir şeydi YouTube'a içerik üretmek. Fakat hem yeterli ekipmanım olmadığını ya da video çektiğim aletin çok güzel ya da işte istediğim kalitede çekmediğini e, ya da yapamadığım bahane ederek uzak kalıyordum. Ama çok da istiyordum. Ve kendime şunu demiştim. Telefonu aldığım zaman, yeni telefon aldığım zaman YouTube'a da içerik üretmeye başlayacağım. Aslında telefonu aldım ve bu fikrim uçup gitmişti. Unutmuştum aslında böyle bir şey dediğimi. Melike hatırlattı ve ben de böyle ufak tefek bir şeyler çekmeye çalıştım. Benim için gerçekten çok zor oldu çünkü Alışkın değilim. Bir şeyler çekmek aklıma gelmiyor ve inanılmaz derecede utanıyorum. Çok saçma bir şey, farkındayım. Neredeyse üç senedir Instagram'da bloggerlık yapıyorum. Ama telefonu çıkarıp da bir şeyler çekmek beni inanılmaz derecede utandırıyor. Neden hakkında en ufak fikrim yok. Belki bunu da aşarım zamanla. Yani daha iyi şeyler çekerim. Daha güzel çekerim. İşte bu işin taktiklerini falan alırım. Bakalım. Yani bu ufak bir merhabaydı. Umarım devamı da gelir diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.